Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videomuzda eee, birlikteyiz. Eee, bugün eee, bugünkü konumuz F F R bir silahının en iyi eee, loadout'u. Eee, arka planda gördüğünüz gibi bir oyun eee, oynadı, bu silahla oynadığım oyunlardan bazı seçmeleri karşınıza getirdim. Eee, gerçekten silah bayağı bir güçlü. Kısa ve orta mesafe, özellikle şu an gördüğünüz videoda gördüğünüz gibi yaklaşık otuz metre civarı, yirmi otuz, eee, kırk metreye kadar bayağı güçlü. Eee, onun üstündeki mesafelerde bir etkisi olmuyor. O yüzden, eee, ba-, yani etkisi oluyor da gücünü kaybediyor. Es-, yani gerektiği kadar güçlü olmuyor. Eee, gene de iş görüyor ama o mesafede oynayacaksanız daha farklı, daha güzel silahlar var. Eee, dediğim gibi bu silahın, eee, en yükseldiği, en iyi performans gösterdiği mesafe, eee, kırk elli metreye kadar. Eee, sıfır ile yirmi metre arası Mac on'e kaybediyor. yirmi metreden otuz metreye işte artık kim daha iyi ise ondan sonrası zaten Mac on'e de, e, götürüyor. Bütün S-, e, S M G'leri de götürüyor. E, A R'leri de götürüyor. Yani bu silahın eline su dökecek silah yok. elli metrede. D M R'ı bile indirirsin elli metre mesafede. Şu anki metada. Ee, dediğim gibi silahın gücü var, silahın, e, avantajları, dezavantajları var. O yüzden, e, silahın mesafesinde oynarsanız şu anki, e, en iyi üç silahtan bir tanesi. E, artık, e, yeteri kadar oyun şeyi izledik. Size, e, loadout sayfasına alayım ve orada size loadout'unu göstereyim. Evet. E, Arid Construct, e, Constrictor, e, isimli blueprint'in üzerine bu yaptım bunu. E, o önemli değil ama önemli olan hangi attachment'ları taktınız. E, en önemli attachment'ları muzzle, barrel ve under barrel. Diğerleri değiş-, değiştirebilirsiniz. Le-, e, laser kullanabilirsiniz, optik kullanabilirsiniz, stock kullanabilirsiniz. Ama bu üçü en önemlisi. E, Agency Suppressor, Modern Warfare'deki Monolithic, e, Suppressor'a, e, eşdeğer Cold War'da. Ondan dolayı bunu koymanız şart. Eğer bunu koymazsanız, e, ya da öbür suppressor'ı koymazsanız her ateş ettiğinizde haritada, e, kırmızı nokta olarak görünüyorsunuz. Düşmanlar yerinizi biliyor. E, ayrıca bunun range'i de arttırdığı için çok önemli. Dediğim gibi elli metreye kadar bu silahın range'i var ama bunu koymazsanız o range bir kırk, otuz beş kırk metreye kadar düşüyor. O yüzden çok önemli, e, bir attachment.
Ee, Barrel'da genelde insanlar en alttakini koruyor. Çünkü e, damage, effective damage and bullet velocity diyor. Ama en çok bullet velocity Ranger veriyor. O yüzden Ranger e, en önemli seçenek burada. Burada effective damage range ve bullet e, damage'e bir etkisi yok bu e, attachment'ın. E, bunu e, Cold War'dan kopyalayıp yapıştırmışlar buraya ama onunla ilgili bir e, etkisi yok. Belki yarın bir gün bunu e, update'lerlerse, buff'larlarsa veyahut da bunu fix yaparlarsa o zaman farklı bir şey konuşabiliriz bunun için. Ama şu anki e, durumda bu attach, e, attachment göründüğü kadar iyi değil. E, gene velocity'yi biraz arttırıyor. Ayrıca mobility'si de fena değil. Ama e, vertical ve horizontal recoil'i düşürmesi çok önemli. E, o yüzden zaten silahın recoil'i çok kötü. Bir de onu da düşürünce daha da kötü oluyor ve e, velocity'si Ranger kadar iyi değil. Ondan dolayı e, hiç tavsiye etmem. E, bu da birazcık daha mobil versiyonu Ranger'ın. Ama dediğim gibi Ranger en iyisi. Ranger açıksa başkasını kullanmaya gerek yok. Son olarak da e, önemli en önemli üç attachment'den birinin sonuncusu olarak da e, Underbarrel'a geçiyoruz. Underbarrel'da Field Edge Grip çok önemli. Çünkü vertical ve horizontal recoil'i e, düzeltiyor. Vertical aşağıdan yukarı, horizontal soldan sağa. E, ikisini de biraz daha kompakt yapıyor ve böylece e, aşağıdan yukarı sekmesi birazcık daha e, yakınlaşıyor birbirine ve sağdan sola sekmesi birazcık daha yakınlaşıyor. Ne oluyor? Mermi e, dağılımı birazcık daha orta noktaya odaklanıyor. E, gene silahın recoil kontrolü çok iyi değil ama bu attachment'sız çok daha kötü. O yüzden çok önemli bir attachment. Bunun dışında bir attachment düşünemiyorum burada. E, ammunition. Bu silahın zaten e, atış hızı çok yüksek olduğu için elli mermi bile su gibi gidiyor. Yani elli mermi koymanız şart. Ee, burada max starting ammo diyor. Yani normalde e, silahın perkleri oluyordu ya, e, Sleight of Hand falan filan. Oradaki e, fully load'a denk geliyor ama şu an çalışmıyor galiba. Çünkü ben denedim e, bir iki defa mermiyi vermedi bana. Ondan dolayı e, inşallah bunu fix yaparlar. O, onun dışında e, mermiyi elliye çıkartıyor ve reload quickness'ı e, yükseltiyor. O çalışıyor. O yüzden e, buradaki en önemli attachment bu. Yani zaten diğer option bu ama tavsiyem size Fast Mag elli round e, kullanmanız burada. E, son attachment'ta bunu e, aim down, e, hip fire kullanıyorsanız laser kullanabilirsiniz. E, SWAT beş M ve laser sight. Ama e, hip fire kullanmıyorsanız e, Serpent ya da e, Airborne Elastic. Serpent birazcık daha e, aim down sight'ı arttırıyor. E, E, Airborne Elastic, Airborne Sight'ı, e, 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 aim down sight'ı arttırıyor. Flinch Resistant veriyor. Aim while going prone. Bu Cold, Cold War e, attachment'ı. E, Cold War'da e, yapamıyorsun bunu. Ondan dolayı burada Warzone'da bunun bir e, etkisi yok. Flinch Resistance A R'lerde bir işe yaramıyor. O yüzden e, bu iki attachment, bu iki özellik e, pek bir ekstra etki sağlamıyor. O yüzden Serpent Wrap'ı alırsanız bir tık daha iyi aim down sight'ınız oluyor. O yüzden e, en önemli attachment burada bu. Son olarak da hip fire'e giderseniz mesela e, o bir de bunda no stock, e, gerçi bunda yok no stock. E, bir ara ben Sprint to Fire'a bu silahın sıkıntı olduğu için C Q B pad kullanmıştım. Koşarken bir anda ateş ettiğiniz zaman bir yarım saniyelik duraksaması var. Sprint to Fire. O yüzden bunda bu silahta yavaş oluyor. Öyle bir sıkıntıya düşerseniz, her seferinde öyle bir problem oluyorsa mesela aim down sight yerine burada C Q B pad kullanabilirsiniz. Bu da e, bir opsiyon ama dediğim gibi en iyi beş attachment bu. Kullanıp deneyin. Tek e, yani değişiklik yapmanız gerekebilecek şey bence eğer gerçekten problem yaratıyorsa e, Serpent Wrap'ı çıkartıp C Q B pad'i koymanız. Ben bir, bir ara öyle denedim. Ee, birka, çünkü birkaç defa sprint atarken adam karşıma çıktı. Ben sprintten sprinti kesip mermiyi sıkana kadar adam zaten health'imi e, yarıya indirmişti. O durumda birazcık denedim. Bayağı da işe yaradı. Aslında e, çok önemli bir attachment bu. Ama beş tane attachment seçmemiz gerekiyor. Duruma göre, oynayacağım e, stile göre bunları değiştiriyorum ben. E, ama şu anki birinci en optimal seçenek bu. İkincisi Serpent Wrap yerine C Q B Pad e, olabilir. E, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. E, kısa ve öz oldu. E, İnşallah beni diğer videolarımda takip edersiniz. E, Twitch'te de gelip e, oyunlarımızı izlerseniz seviniriz. E, follow atmayı unutmayın YouTube'da. Like atmayı unutmayın. Ve Twitch'te de gelip beni followlarsanız e, sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.